Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Minecraft videosu ile karşınızdayım. Yani daha doğrusu nasıl indirilir bir videosu ile. Bugün arkadaşlar bir arkadaşımız arkadaşlar, hatta şu anda da ekranda geldi. Minecraft'ın son sürümü yani beta olmayanını nasıl indiririm onu arkadaşlar göster demiş. Aslında göster demedi de ben yani bir göstereyim dedim. İlk başta Google Chrome'a giriyorsunuz. Burada arkadaşlar bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra zaten ben de az önce baktım. Buraya giriyorsunuz en baştakine. Arkadaşlar aşağı gelin gelin bu kısmı arkadaşlar geldiğinizde şurada arkadaşlar bak gördüğünüz gibi Final Minecraft 1.17.41.01 Full APK yazın. Bunu arkadaşlar hatta basılı tutuyorum. Ona basıyorsunuz. Burada arkadaşlar 6 saniye bekliyorsunuz. Bekleyin. Birazdan açılacaktır. Evet, APK indir diyorsunuz. Bu arada arkadaşlar beta'yı da indirmek istiyorsanız oradan aynısını yapacaksınız yani. Oraya gireceksiniz. Aynısı şu an yaptıklarımızı yapacaksınız. Onu da indirebileceksiniz. Buradan çarpıya basıyoruz. Reklam çıkacaktır arkadaşlar. Burada sonra çarpı tuşu gelecektir. Oraya basıyorsunuz. Aşağıda gördüğünüz gibi basılı tutuyorum hatta arkadaşlar. Öyle indirme bir tuşu var. Ona basıyorsunuz. Burada arkadaşlar aşağıda arkadaşlar böyle bir kutucuk var küçücük. Ona basıyorsunuz hemen. Sonra arkadaşlar aşağıda o mavi olan yere bastıktan sonra arkadaşlar sizde direkt indirilecektir veya indirmezse bu dosyayı saklamak istiyor musunuz diyecektir. Tamam diyorsunuz. Dedikten sonra oyunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Hatta oyuna bakalım isterseniz. Yani normal orijinal Minecraft, hiçbir şey değişmemiş yani. İsterseniz de arkadaşlar yani online'da oynayabilirsiniz. Ben yapmıştım çünkü. Ya geçen sefer yaptım da oyunu sildim. Tekrardan yükledim. Ya çünkü oyun bağa girdi arkadaşlar. Bir şey olmuştu. Arkadaşlar kusura bakmayın, sesi indirdim. Yani ya eğer kaldırırsam çünkü yani sıkıntı olacak. Yani telif melif falan aslında yemeyiz de belki yeriz diye. Yani ne olur ne olmaz. Ben sesi indirdim. Yeni dünya oluştur diyorsunuz. Orada beklemeyin. Zaten bunları biliyorsunuz. Anlatmama gerek bile yok yani. Oluştur diyelim hemen.
Girdap büyüsü. Ay, okuyamadım orayı. Umarım hızlıca açılır arkadaşlar. Çünkü videodan önce yani oyuna girdim. Sizden önce de bu videoyu çekmeden önce hemen ben de yükledim zaten. Ondan öncekinde online'da silmiştim. Oyun bug'a girdi yani oyun açılmamaya başladı. Ya oyun açılıyordu, siyah bir ekran vardı. Yazılar var ama siyah ekran. Yani görünmüyor ön plan. Ya da arka plan mı desem, her neyse. Arkadaşlar videolarımız yani izlenmesi arkadaşlar yani iyi aslında. Yani böyle gidersek gerçekten çok mutlu olurum. 165 abone olduk. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar normal Minecraft. Arkadaşlar şimdi ben size bir şey göstereceğim. Ya herkes bu videoda, bir dahaki videoda bunu göstereceğim, şunu göstereceğim diyordur. Ama ben hemen ayarlara girelim. Bakın o artı işaretini şimdi girdiğinizde yuvarlak olacak. Artı işaretini getirmek istiyorsanız burada arkadaşlar bakın kumanda ipuçlarını gizle vardır. Bunu açtığınızda pardon çok özür dilerim arkadaşlar, bu değil. Burada arkadaşlar Allah Allah ya, bu ne? Heh. Buldum arkadaşlar. Kumanda kontrolleri. Bakın bu kapalı olduğunda gördüğünüz gibi böyle. Eğer PC'deki gibi yapmak istiyorsanız dokunmaya gelin. Kumanda kontrollerini açın. Bakın gördüğünüz gibi artı geldi. Yani kolay. Yani bir dahaki videomda şunu gösteririm, bunu gösteririm. Burada arkadaşlar derken yani arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin her bir aboneniz benim için bir gülümseme gibi arkadaşlar. Yani beni çok mutlu edersiniz. Abone olup like atarsanız. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda ne çekelim yani onu da arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Yani isterseniz başka bir oyun oynayalım. Yani siz ne isterseniz onu oynarız. Yani benlik sorun yok. Yani hatta isterseniz Brawl Stars bile oynayabiliriz yani. Yani tabi istiyorsanız şimdi yorumlara yazın. Ne vuruyor lan bana? Aa, bu çiçek mi can götürüyor?
Ben de ne oluyor oğlum? Kim beni vuruyor diyor. Neyse arkadaşlar. Yani bugünkü videomda bu kadardı. Nasıl indirildiğini gösterdim yani. Siz de benim yöntemimle indirebilirsiniz son sürümü. Yani her bir sürüm geldiğinde oradaki sitede kendini güncelliyor yani. Mesela diyelim 1.18 geldi finale. Şu an 1.18 beta'da. Beta 19 olur yani, final 18 olur. Böyle olacak yani diyelim. Hemen site kendini günceller. Siz de oradan sürümünü yükseltirsiniz. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomda bu kadardı. Yani abone olup like atmayı unutmayın. Abone olduktan sonra zil bildirimleri, yani yanına gelen zil tuşuna basarsanız orada 3 tane seçenek gelecektir. Tümüne bastınız mı video çektiğimde ilk haberdar olan siz olabileceksiniz. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Yani dediğim gibi hangi oyunu istiyorsanız oynayabiliriz. Yani Brawl Stars olsun. Yani görüşmek üzere. Anladınız. Hadi görüşmek üzere.